Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün Alya Duru ile birlikte hamur oynayacağız.
Ya. Ya oyun
Evet, renk renk burada hamurlarımız var, şekillerimiz var, kuaförcüler var. Bakalım neler yapacağız biz bunlarla. Başlayalım mı Alya Duru?
Evet.
O zaman kendine bir renk seç.
Mavi çektim.
Tamam, ben de kendime sarıyı istiyorum. Sarıyı aldım ben de. Şimdi bakalım Alya Duru maviden bize neler yapacak? Kelebek mi yoksa balık mı?
Kafa.
Bak burada ayak şeklimiz de var. Bundan da yapabilirsin Alya Duru. Hangisinden yapacaksın anneciğim?
Mavi yer.
Hangi mavi bakayım? Mavi ayak mı?
Hı?
Ha, kuaför mü?
Evet.
Aa, hemen kuaföre mi gidiyor arkadaşın? Biraz bekleseydi. Şu an kuaför dolu. Bak görüyor musun, koltukta birisi var.
Ne?
Merhaba. Ne yaptırmaya gelmiştiniz saçınızı acaba? Ne yaptıracaksınız bugün kuaförde?
De.
Ne yaptıracakmış Alya Duru? Saçlarımı yaptıracağım. Başım kel kaldı. Saç ektireceğim kendime. Hangi renk istiyorsunuz? Hangi renk olsun Alya Duru?
Bu.
Kırmızı.
Kırmızı.
O zaman kırmızı renkten size bir saç yapalım bakalım.
Ben.
Yapalım mı Alya Duru?
Evet.
Hadi o zaman çıkartalım buradan bunu.
Bu çıkart.
Ben çıkartayım, birazcık zor.
Ay.
Heh. Al şimdi bakalım. Yardımcı ol arkadaşa.
Tamam.
Al bakalım.
Hadi.
Kırmızı istiyormuş o saçını. Yap bakalım nasıl olacak.
Tamam.
Hadi bakalım. Alya Duru kuaförcülüğe başladı arkadaşlar. Kırmızı istedi bir arkadaşımız saçının rengini. Bakalım nasıl olacak.
Tamam. Yapıyorum.
Evet, yap bakalım.
Tamam.
Al bunu da. Bak bununla buradan çıkartabilirsin.
Tamam.
Bakalım nasıl olacak. Çok merak ettim saçını. Olmadı mı? Öyle değil anneciğim, bana ver. Göstereyim ben sana. Bak buraya hamur koyuyoruz arkadaşlar. İçine Alya Duru hamurunu koydu.
Bir şey konu.
Şöyle bak, böyle çok basit. Bas, dur bekle. Bekle bebeğim. Bekle sen. Böyle bastırıyorum, bastırıyorum. Aa, birazcık zor oluyor ama olsun. Bakalım yapacağız herhalde. Hamuru çok olduğu için herhalde. Ay yapamıyorum Alya Duru, bana yardım et lütfen. Dur dur dur, bastıralım buradan. Bastır anneciğim, bastır. <gasps> Saçları gözüktü, gördünüz mü arkadaşlar?
Şimdi keselim.
Dur, bunun saçları çok kısa oldu. Arkadaş, senin saçların neden çıkmıyor? Çok zor.
Ay bunlar çok uzun olmuş. Biraz keser misiniz kuaför hanım?
Tamam. Keselim.
Biraz daha kesin saçlarımdan. Ben bu kadar uzun saç istemiyorum.
Tamam tamam.
Hadi bakalım. Sırada kim vardı acaba? Keser misin saçımı bir an önce?
Tamam.
Göremiyorum ben. Ayna var mı?
Yok.
Yok mu aynanız? Siz nasıl kuaförsünüz? Ay şurada bir tane ayna gördüm ben.
Nerede?
Şuraya aynayı koyalım da baksın arkadaş. Hı.
Tamam.
Sen saçını kes anneciğim.
Tamam. Bak.
Ay kırmızı saç da size çok yakıştı. Değil mi?
Evet.
Sen kestin mi bakayım? Kestiğin saçları mı topluyorsun?
Evet.
Biraz daha keser misiniz? Çok uzun oldu. Rahat edemiyorum. Kafamda bir ağırlık var. Kes bakalım anneciğim saçını.
Tamam.
Hadi.
Tamam. <laughs>
Bakalım nasıl olacak son hali, merak ediyorum. Bakın arkadaşlar, Alya Duru saçımı kesiyor. Görüyor musunuz? İyice kel kalmayayım ama zaten saçım yoktu. Bakayım. Kesin kesin. <laughs> Biraz daha kesin. Bakalım.
Ay.
Aynaya bakabilir miyim?
Evet.
O zaman aynaya döndür.
<laughs>
Aman Allah'ım. Saçlarım çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Kırmızı renk. Değil mi Alya Duru?
Evet.
O zaman çok teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak.
Şimdi sırada da mavi varmış.
Ne?
Mavi nasıl bir şey istiyormuş Alya Duru? Koltuğuna oturttur bakalım maviyi.
Tamam.
Nerede koltuğu?
Önce burada.
Hadi onu al bakalım.
Önce dade kopar.
Hı. Nerede? Sanırım bunun altında kaldı. Alalım bunu buradan. Al.
Tamam.
Şöyle koyalım.
Oy, kırmızı olmuş.
Evet, kırmızı olmuş. Çıkar kırmızıları. Maviyi taktın mı?
Hayır.
Koltuğuna oturttursana kuaförde. Bakalım yapabilecek mi Alya Duru? Hı? Bakın arkadaşlarına da göster Alya Duru. Çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş saçları çıkıyor mavinin de. Bunun saçları çok güzel oldu. Bakabilir miyiz Alya Duru? Bize de göster. Wow, ne kadar güzel. Mavi saçlı.
<laughs> Şimdi pembe.
Bir tane de pembe mi yapalım?
Evet.
Pembeye de bunu kullan istersen. Bak burada da bir rengimiz var bizim arkadaşlar.
Burada yapalım bunu.
Bence bu rengi yap. Pembeye bu renk yakışır. Hadi getir sen onu. Yap bakalım pembede nasıl duracak?
Şimdiye kadar yaptığımız kırmızı burada. Gördünüz mü? Çok güzel oldu kırmızımızın saçları.
Pembe.
Maviyi yaptık. Bir de pembeye mor saç yapacağız. Pembe arkadaşımız mor saç seviyormuş. Mavinin saçları birazcık uzun oldu sanki Alya Duru.
<laughs> Olsun olsun ya.
Keseriz onu da.
Oyu bu antedi.
Çıkar altındakini.
Tamam.
Çıkar bakalım, çıkar çıkar çıkar. Tamam, şimdi koy onu kenara.
Oo.
Maviyi de ver bize anneciğim. O da sırada beklesin. Yok, arkadaşı ver.
Oy.
<laughs> Burada bekle sen de mavi, tamam mı? Senin de saçlarını keseceğiz.
Al annem.
Tamam anneciğim, sen yap moru.
<laughs> Oy.
Bakalım morun saçları nasıl olacak arkadaşlar. Alya Duru şimdi yapmaya çalışıyor. Çok başarılı bir kuaförsünüz Alya Duru Hanım.
Ha.
Evet. Bakalım bakalım bakalım.
Ay.
Bize de göster nasıl olduğunu merak ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Çıkıyor çıkıyor, yavaş yavaş çıkıyor. Alya Duru çok güzel oldu. Çok güzel yapıyorsun sen. Bu işi de çok iyisin. Aa! Diken diken saçları oldu. Bakabilir miyiz? Sana da çok yakıştı bu renk pembe. Hadi bakalım sıraya geçin de saçlarınızı keselim artık.
<laughs> Tamam.
Maviyi ben kesebilir miyim Alya Duru?
Ben keseceğim.
Hangisini?
Mu pembeyi.
Moru. Tamam, pembeyi sen kes, maviyi de ben keserim. Tamam mı? Olur mu?
Mu.
O zaman bana da bir tane makas verir misin?
Sen bu. Al bakın. Mavi bakın.
Tamam, mavi makasla ben kullanayım. Bana ver.
Tamam. Tane sana da koyayım.
Şöyle. Neden? Ha, saçları içine mi koyacaksın?
Hayır, sen koyacaksın.
Ne yapacaksın?
Ne diyorsun?
Tamam, onlar orada dursunlar.
Uy.
O zaman ben senin saçlarını kesmeye hazırlanıyorum mavi. Bakalım, dur dur. Alya Duru bakar mısın? Bir tane keseyim, sonra sen kesersin.
Ha, tamam, sen buradan kes.
Şık şık.
Uy.
Ay çok güzel oldun mavi. Bakayım bakayım bakayım. Şık şık.
Uy.
<laughs> Buradan da şık şık.
Uy.
Buradan da yapalım. Bu kadar yeterli sanırım.
Şık.
Senin saçların çok güzel oldu değil mi Alya Duru?
Burada. Evet.
Sıra morda. Hadi bakalım. Pembenin mor saçlarını da keselim.
Tamam.
Keser misin anneciğim?
Tamam.
Seni bekliyor.
Birlikte keselim.
Birlikte mi keselim? Tamam.
Hadi.
Sen başla, makası al eline.
Tamam. Sen de.
Tamam, ben de alacağım. Sen al makası eline bakayım. Oy. Olsun, bir şey olmaz. Koy onu kutuya. Mor kutuya koy. Bak burada. Buraya koy.
Tamam.
Burada burada. Kendi kutusu bu, bak buna koy. Şimdi başla bakalım. Saçlarını kes bakalım nasıl olacak senin saçların pembe. Merak ediyor musun?
Sana makası, senin makasın daha de.
Benim makasım burada. Sen kesmeye başla, ben sana yardım edeceğim. Hadi.
Tamam. Hadi.
Hadi sen kes.
Sen de kes.
Tamam, ben de keseyim. O zaman birlikte keselim biz Alya Duru'yla. Hadi kesmeye başla anneciğim.
Tamam. Önce bu çıkartırım.
Ne var onun içinde? Hamur mu var? Tamam, sen onu kenara koy. Koy kenara onu.
Tamam.
Şimdi kesmeye başlayabilirsin. Başla.
Yine
Hadi bakalım kesmeye. Nasıl olacak?
kırık.
Kırt, evet.
Kırık.
Ay saçların çok güzel oluyor pembe, biliyor musun? Birazdan saçlarının kesimi bitince Alya Duru sana aynada gösterir saçlarının nasıl olduğunu.
Tamam.
Şu an kesme işlemini yapıyor. Alya Duru çok başarılısın. Çok güzel yapıyorsun saçları. Bakalım bakalım. Ne kadar kesmek istiyormuş pembe, sordun mu?
Koyuyorum.
Ne dedin?
O kadar yeter mi? Yok. O kadar yeter değil. Bir daha kişi.
Biraz daha kesin mi diyor?
Evet.
O zaman biraz daha keselim.
Oy.
Ay pembe, bence yeter bu kadar.
Yeter ya.
Heh, yetmez.
Eda. Yetmez.
Neden yetmez? Sen uzun saç mı seviyorsun yoksa?
Yok.
Kısa saç seviyorsun, o yüzden kestiriyorsun demek ki.
Hı?
Tamam o zaman. Ne zaman bitecek saç kesiminiz?
O kadar bitecek.
Aa, elle mi kesiyorsunuz siz?
Hı?
Tamam o zaman. Bakabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Pembe! Gel bak aynaya, saçların nasıl olmuş.
Oo, çok güzel oldu.
Bak burada ayna. Çok güzel oldun pembe. Şimdi mavi ile kırmızının yanına geçebilirsin. Gel bakalım sen de buraya. Arkadaşlar bakın.
Bu satı.
Saçlarımız ne kadar güzel. Ama gösterelim arkadaşlarına.
Şimdi bunu satmak istiyorum.
Yok, onun saçlarını kestik ya. Bekle.
Bak.
Arkadaşların görsünler. Dur anneciğim bir dakika.
O kadar kesmedik.
Tamam, sen bekle. Bakın arkadaşlar, burada kırmızı, burada mavi, burada pembe var.
Önce keselim, tamam mı?
Alya Duru mavinin saçlarını biraz daha kesmek istiyormuş.
Mavi herhalde beğenmedi saçlarını.
Beğenmemiş. Ay.
Ay ne oldu? Makası kırıldı Alya Duru'nun. Bugün çok saç kesti o makas. Değil mi Alya Duru?
Evet.
O zaman bir de şekil yapalım mı arkadaşların görsünler.
Bak.
Al bu makası kullan istersen. Al. Benim makasımı kullanabilirsin.
Tamam.
Hadi kes bakalım, bir de şekil yapalım arkadaşların görsünler.
Tamam.
Mavi de herhalde saçları çok geldi.
Ay işte.
Kafasına ağır geldi herhalde. Bir şey olmaz, tamam, alırız sonra. Mavi çok mutlu ama Alya Duru, görüyor musun?
Evet.
Saçları kesildiği için herhalde çok mutlu. Pembe de mutlu ama kırmızı birazcık gülümsemiş. Onun saçları çok azmış ama. Küçük ya, belki o yüzden olabilir değil mi?
Hı?
Mavinin saç kesimi de bitiyor gibi. Az kaldı değil mi?
Evet.
Bakabilir miyim son haline?
Bakabilirsin.
Ay, aynada gösterelim mi?
Bitti.
Hadi gel gösterelim.
Şimdi bu ay yapalım. Tamam.
Ayna mı yapalım onları?
Tamam.
Gel şimdi aynada göster bakalım Mavi'ye kendini.
Aa, çok güzel olmuş.
Çok güzel oldun Mavi. Ayna burada, nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar biz şimdi saç kesimlerimizi bitirdik.
Arkadaşlar.
Şimdi Alya bize bir tane kelebek yapsın bakalım. Hadi bize kelebek yap Alya Duru.
Ay düştü. Tamam. Kelebek geldi.
Yeşilden yapabilirsin kelebeği.
Şimdi
Bak yeşil hamur var ya anneciğim orada.
aa, bulmuş.
Evet. Kelebek yapabilirsin arkadaşlarına.
O burada.
Hamur kutunun içerisinde. Hı hı. Şimdi bakalım arkadaşlar Alya Duru bize nasıl bir kelebek yapacak. Şunu buradan alalım da görelim biz de, değil mi Alya Duru?
Hı?
Göster bakalım. Oklavanla aç bir de.
Tamam, o kovan buradaymış.
Evet, aç bakalım hamurunu. Çok güzel olacak gibi duruyor.
Oy.
Düştü mü?
Düşmüş.
İstersen büyük oklavayı da kullanabilirsin.
Bir kapı senin.
Benim mi?
Evet.
Olsun, kullanabilirsin istersen. <laughs> Heh, tamam, oldu gibi sanki. Ay hamurun da çok güzel oldu. Ha, çok beğendim Alya Duru.
Tamam.
Kelebek, neredesin?
Buradayım. <laughs>
Bakayım bakayım bakayım, yapabildim Alya Duru acaba? Bakayım Alya Duru.
Bak.
Arkadaşlar Alya'nın kelebeğine bakın. Yeşil bir kelebek yaptı bize. Çok güzel oldu.
Şimdi keselim.
Şimdi keselim o zaman onu. Al bıçağını. Evet.
Bakalım nasıl kesiyormuş Alya Duru kelebeği.
Aa, bırakmışım.
Olsun, önemli değil anneciğim.
Aa, daha da kutusu.
Tamam, bir şey olmaz. Sen kelebeğini kes bize. Hadi biz seni bekliyoruz.
Tamam.
Kelebeği görmek istiyoruz bir an önce.
Aa, bu istiyorum.
Olur, onunla da kesebilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım kes.
Tamam.
Bakalım kelebek nasıl bir şey olacak? Uçabilecek mi acaba?
Evet.
Uçabiliyor mu bu kelebek?
Evet.
Aa, iyice merak ettim şimdi. Arkadaşlar, siz de merak ediyor musunuz benim gibi? Bakın ben buradan görüyorum ama son halini merak ediyorum kelebeğin. Alya Duru şu anda kesiyor. Bakalım bakalım nasıl olacak? Bitiyor mu Alya Duru?
Bitiyor.
Az kalmış, gördüm. Bakayım.
Bak.
Aa, bitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Bize gösterir misin kaldırıp kelebeğini?
Evet.
Göster bakalım. <gasps> Çok güzel oldu. Uç uç kelebek, uç uç kelebek.
Ya. Mutlu.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ve hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.